Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın külliyedeki en yakın çalışma ve dava arkadaşlarından, sağ kollarından biri olan ve isminin sadece baş harflerini vermemize izin veren B A'nın bize verdiği bilgileri ümmetin malumatına arz ediyoruz. Habere geçmeden önce Kemalizme karşı mücadele ettiğimiz kanalımıza abone olunuz ve videomuzu beğeniniz. on iki Haziran iki bin yirmi iki Pazar günü sarayın saltanat salonunda kendisine sunulan anketler neticesinde vatan aşkıyla küplere binen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan öfkeyle milyon dolarlık Çin porselenlerini yerlere fırlatıp kırarken Emine Erdoğan da ben tekrar o gecekonduya dönmem, kendimi maskara ettirmem diye çığlıklar atmaya başlamış. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da lan git kenar gecekondu acuzesi kadın seni, ben burada canımızın derdindeyim, sen ise gecekondu mahallesindeki karılar ne derin derdindesin diye haykırarak cevap verir vermez eşi hanımefendi Emine Erdoğan sarayın her yerinde kurutulmakta olan mangolardan en kurusunu ve irisini alıp hiddetle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kafasına fırlatmış. Kafasına aldığı ağır tropik meyvanın yarattığı travmayla yere yığılan Recep Tayyip Erdoğan'a sarayda görevli doksan yedi uzman doktor ve seksen hemşire müdahale ederken çıkan panikte de altı doktor ve üç hemşire ezilerek ölmüş. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın korumaları Emine Erdoğan hanımefendi ile o sırada salona tesadüfen giren ve çiftin en sevdikleri çocukları olan Sümeyye Erdoğan'ı acımasızca dövmeye başlamışlar. Emine Erdoğan yedikleri dayağın acısıyla eşi Cumhurbaşkanına hitaben lan sünepe burada karınla kızına dayak atıyorlar, sen de anca orada yerde uzan keyif çat, sen de erkek misin be diye çığlıklar atmaya başlamış. Kendine geldiğinde bu laflara içerleyen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan talakı selasiye ile eşi Emine Erdoğan hanımefendiyi boşamış ve ardından da eski karısının külliyenin yedi kat altındaki işkence mahzenlerinde boğularak öldürülmesi fermanını mühürleyip İbrahim Melih Gökçek'in eliyle Süleyman Soylu'ya iletmiş. Süleyman Soylu da seksen bir ilin emniyet müdürleriyle saltanat salonuna gelip Emine hanımefendiyi döve döve mahzenlere götürmeye başlamışlar. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na beddualar yağdırırken gözden kaybolan Emine Hanım'ın son görüntüsü ve geçen süre sonucunda pişman olan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kararından vazgeçip Süleyman Soylu'yu geri çağırtmış ve eski karısının idam fermanını alıp kendi elleriyle parçalamış. Ancak karısı Emine Erdoğan hanımefendi ile yeniden evlenebilmesi için İslam'ın emri gereği hülle yapılması gerektiği Süleyman Soylu tarafından hatırlatılınca işin rengi değişmiş. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan içtihat yolu önermiş ve hülle için kendisinin de bir kadınla evlenmesinin hülle farzını sağlayabileceğini söyledikten sonra huzuruna dört alim çıkarmış. Ancak dört alim de sırasıyla söz alıp içtihat kapısının kapandığını ve Cumhurbaşkanının önerisinin küfür olduğunu söyleyip Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın suratına tükürmüşler. Bu alimler sırasıyla Cübbeli Ahmet Hoca, Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, IŞİD Diyarbakır sorumlusu Ebu Hureyre ve en son FETÖ Çiğ Köfte İmamı Emrullah Orçun Töpelekli'ymiş. Bütün dayak, tehdit ve işkenceye rağmen hiçbirinin geri adım atmamasından öte FETÖ imamının bile taviz vermemesi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı ikna etmiş.
Bağrına taş basıp durumu kabul etmiş. Bu konuda uzmanlaşmış ve İslami sosyetede nam yapmış bir Somalili hülleci getirilerek düğün dernek yapılmış ve Maliki fıkhına göre hülle gerçekleştirilmiş. Lakin hüllenin tüm farzları tamamlandıktan sonra Emine hanımefendinin hülleci delikanlıdan boşanmak istemeyip ömrüm boyunca bunu bekledim artık bırakmam diye haykırması Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı sinirlendirmiş ve Cumhurbaşkanı Somalili hülleciyi külliyenin yedi kat altındaki zindanlarda doldurtarak boşanmayı fiilen gerçekleştirmiş. Neyse ki Emine Hanım'ın da gönlünü beş milyon dolarlık alışveriş kartı ile almış ve ağızları burunları patlak haldeki dört alimin huzurunda yeniden evlenmişler. Bu olayları gözleri yaşlı bir halde gülümseyerek anlatan haber kaynağımız B A her şeyin düzeldiğini ve endişe etmememizi söyleyip hepimizin içini rahatlattı.